Hoş geldiniz arkadaşlar. Güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumuna bakılarak yorum yapma hakkındaki videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kesinlikle bilmem gereken bir şey var. Bak şuraya doğu yazar. Şurası doğu olacak. Şurasına batı yazar. Sen bunları doğu batı şeklinde yorumlarsın. O zaman biz burada hata yapmış oluruz. Sen bunları hemen sil. Buraları yazacağın şey şurası sabah vaktidir. Şurası da akşam vaktidir. Birazdan göstereceğim. En tepe konumda ise öğle vakti olduğunu bil. Öğle vakti. E haliyle böyle olduğu zaman saatler hakkında da yorum yapabilirim. Tabii ki yapacağım. Şimdi saatler hakkındaki yoruma geçiyorum. Doğuda yerel saat daima ileri. Bunu unutmamakta fayda var. Doğuda yerel saat daima ileri olduğu için sen şuraya yazmış olduğun doğu kelimesini ne yapacaksın? Sileceksin, oraya sabah vakti yazacaksın. Sabah vakti. Şuraya da akşam vakti yazacaksın. Şimdi saatleri veriyorum sana. Doğuda yerel saat ileri dedim. Batıda yerel saat geri diyorum. Ve bunu söylüyorum. Şimdi benim vereceğim merkez sana desem ki en doğuda olan merkez nerededir diye sana sorsam sen diyeceksin ki hocam doğuda yerel saat ileriydi ya, en ileride olan merkez, yani en doğuda olan merkez on sekizdir. Hatırladın mı? En batıda olan merkez neresi?
Altı.
altı. Şimdi en tepe noktası on iki. Bunu biliyorum. Bak burada nüans farkı iyi öğren. Doğu yazıyorsa onu hemen karalıyorsun, sabah vakti yazacaksın. Diğerini akşam vakti yazacaksın. Saatleri de bu şekilde sıralayabilir miyim? Sıralarım. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şeklinde sıralarım. Gelelim bunlarla ilgili işlemlere. Şimdi dikkat et bir. A merkezine bakıyorum. A merkezinde dikkat et bak. A merkezinde şuraya karaladım. Ne yazacaktım ben buraya? Sabah vakti. Şuraya karaladım. Buraya akşam vakti yazacaktım. Sabah güneş sıfır altıda doğar. Şurası saat on ikidir. Şurada güneş on sekize batar, değil mi? Bunu biliyorum. A'nın yerel saati on ikiyi geçmiş. Gördün mü? E geçtiği için güneş batmak üzere. O zaman burası daha doğudadır der miyim? Derim. Çünkü doğuda yerel saat daima ileriydi. En ilerisi şu üçlü içerisinde burası var. Peki B'de durum nasıl? B'deki duruma dikkat et bir. En tepe noktasında. Üçünü yorumladığım zaman nasıl olacak? En tepe noktasındayken saat on ikidir. Bunu herkes bilir. B merkezi C merkezinin, yani şu merkezin daha doğusunda.
Evet.
Ama A merkezinin ise daha batısında. Nereden anladım? Saat geri on iki. Şuna bakıyorum. C merkezi için de söyleyeyim. on ikiden önceki bir saate tekabül ediyor. O yüzden burası daha batıdadır. Çünkü güneş daha hareket etmemiştir. Buradaki doğu batı olayları senin aklını karıştırıyorsa hemen üzerini karalıyorsun. Ne yapacaksın sen buraya? Doğu yazan yere sabah vakti, batı yazan yere akşam vakti yazman lazım. E sonrasında devam ediyoruz. Bak şöyle bir soruyla karşılaşsam acaba ne derim?
Diyor ki yukarıdaki şekillerde aynı enlem üzerine sıralanmış üç farklı nokta güneşi aynı andaki konumları verilmiştir diyor. Yerel saati en ileri olandan en geri olana doğru sıralayınız. En ileri olan ne demiştik? Şunu karalıyorduk, şunları karalıyorduk. Şuraya sabah vakti, şuraya akşam vaktini yapıyorum. Yani akşam vakti, sabah vakti, akşam vakti, sabah vakti şeklinde yorumladım. En tepe konumda. Buradaki saatin on iki saat olduğunu biliyorum değil mi?
Evet.
Şimdi dikkat ettin mi? kırk beş derecelik açıyla yapmış. Şurası toplamda altı saatlik bir dilim ya. altı saatlik bir dilim. Tam ortasını veriyor. Yani şurası güneş altta doğar. Şurası kaçtır? Saat sıfır dokuzdur diyebilir miyim? Derim. üç saat sonrası saat on iki olacak. Şuraya baktım. iki saatlik dilimler vermiş bana. Yani burada saat on iki idi. iki saat sonrası on dört müdür? En doğuda olan merkez, yani en ileri olan merkezin en geri olan merkeze doğru sıralayın diyor. O zaman en ileri olan K, sonrasında M, sonrasında da L merkezleri diyebilirim.
L. L.
Şöyle geçiyorum. Şimdi bak böyle bir soru. Yukarıda aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumları verilen merkezlerin hangisi daha doğudadır? Kafam karışmasın. Hemen siliyorum senin için bak. Şuraya sabah vakti, şuraya da akşam vakti yazdım. Takribi bir değer. Şurası saat altı, şurası sıfır yedi olsun. Şurası işte on olsun. Şurası on iki kesinliği en tepe konumda. Şurası on dört oldu. Şurası kaç olacak? on dört. iki saat sonrasını istiyorum. on altı oldu. Diyor ki daha doğudadır diyor. Daha doğuda saat ileri değil miydi? Evet ileriydi. O zaman cevabım bir olacak. Cevap bir. Şöyle bir soruyla karşılaşırsam. Bak etkinlik sorusu aynı zamanda bu. Türkiye'nin ulusal saat ayarı otuz doğu meridyeninde, güneş ufuk düzleminde, yani yandaki gibiyken, güneşin aynı andaki konumu verilen merkezlerin hangisi Türkiye'nin doğusunda, hangisi Türkiye'nin batısında diyor. Tabloya dikkat et. Şurada saat on iki mi?
Evet.
Burada saat on iki. Eğer benim merkezlerim bak şu akşam vaktine yakınsa, şu vakte yakınsa daha doğudadır.
Daha doğudadır.
Yani buralardaysa doğudadır diyeceğim. Niye? Çünkü bu doğuda saat ileri. Akşama yakın çünkü. Şurası ise sabah vaktinde saat geri değil midir buradaki saatler? Yani on iki mi geri, sekiz mi geri?
sekiz.
sekiz daha geri. O yüzden buradaki saatler geridir. Şimdi bakıyorum bu bilgiye dayanarak. Şuradaki saate bak. Şuradaki saat takribi kaçtır ki?
dokuz falandır.
Yani bence de dokuz diyelim. Şuna bakıyorum. Burada on dört diyebilir miyim? Derim. Şuna bakıyorum on altı derim. Şuna bakıyorum daha yedi diyebilirim. Peki doğuda olan merkezler hangisi? Dikkat ettim ben.
iki ve üç.
iki ve üç. Hemen buraya iki ve yanına üç yazıyorum. Peki batıda olan merkezler hangisi?
bir ve dört.
bir ve dört. bir ve dördüncüler batıdaki merkezler diyebilirim.
Gelelim şuna bak. Enteresan güzel bir soru. Yukarıda kırk güney enlemi üzerinde sıralanan üç merkez. Güneş aynı andaki konumları veriliyor. Buna göre doğudan batıya doğru, doğudan batıya doğru diyorsa doğuda yerel saatin ileri olduğunu biliyorum değil mi? Şurada saat ileri olacak. En ileriden en geriye doğru sıralanıyor diyor. Sıralayalım. Şunları sildim. Ben şuraya ne yazıyorum? Akşam vakti, şuna sabah vakti. Artık ezbere bilmem lazım bunu. Şuradaki saat takribi olarak on yedi derim. Şuna on iki derim. Şunu gördün mü? Sabaha daha yakın olduğu için buradaki saat dokuzdur derim. En doğuda bir, sonra iki, sonra üç şeklinde yorumladım.
Bir, iki, üç.
Sıkıntı var mı? O zaman cevabım ne oldu benim? bir, iki, üç. Gördün mü? Böyle bir soruyla karşılaşsam acaba nasıl bir yorum yapacağım? Diyor ki aynı enlem üzerinde bulunan beş merkezde güneşin aynı anda konumları gösterilmiş. Bu merkezlerin bulunduğu meridyenlerin batıdan, bak bak batıdan doğuya doğru sıralanması aşağıdakinin hangisi gibi olur? O zaman bana diyor ki batıdan diyorsa saati en geri olanı bul diyor. Geri, saati dikkat et. En geri olanı bulacağım. Şimdi şuraları sildim. Ne yazacaktım buraya ben? Akşam vakti, şuraya sabah vakti, akşam vakti, sabah vakti şeklinde yorumladım. Sıkıntı var mı bunda? Burayı biliyorum. Şimdi baktım. Şurası öğlenden önceki saat. Yani ben buraya saat on desem ayıp olmaz. Şuraya baktım öğlenden sonraki saat. Buraya on beş desem ayıp olmaz. Şuraya baktım. Saat sıfır yedi diyebilir miyim? Derim. Gördün mü? Şu açıdan dolayı. En batıda olan M. Nereden anladım ben bunu? Çünkü batıdan geri, batıda saat geriydi ya. M'yi hemencik şuraya yazarım. Şuraya M'mi yazdım. Sonra hangisi gelecek? M'den sonra K, yani K, sonra L.
K, L,
En batıdan en doğuya doğru sıralarsak sıralanışımız aynen böyle. Hangi şık vermiş bana bunu?
Ceyhan.
Ceyhan vermiş. Şu soruya dikkat et bir. Güzel bir soru aslında bak bu da. Türkiye'nin en doğusundan geçen kırk beş doğu meridyeninde güneşin ufuk düzlemindeki konumu yandaki gibiyken, yanda saat saat on iki. Fark ettin mi sen de bunu? Fark et lütfen.
Evet.
Güneşin aşağıdaki gibi göründüğü merkezlerden hangisinin Türkiye'nin daha doğusundaki bir ülkede yer aldığı söylenebilir? Ülkeyi soruyor bana.
Hı hı.
Peki şurayı sildim. Ne diyecektim ben buraya? Sabah vakti, şurayı sildim, akşam vakti diyeceğim.
Sabah, akşam.
Türkiye'nin daha doğusundaysa o zaman saat ileri mi olacak değil mi?
Akşama. Akşama yakın olan.
İleri olmazsa akşama yakın olan hangisi var?
Deniz.
Denizde var.
Konu kavransın. Benzer bir tip, farklı bir tip soru. Bunu da görmekte fayda var. Ekvator üzerinde bulunan iki merkez güneş ufuk düzlemindeki konumları veriliyor. M ve N arası, arasındaki kuş uçu uzaklık yaklaşık kaç kilometredir soruyor bana. Güzel insan. Bak şunları sildin. Biliyorsun sen mevzuyu. O yüzden yapıyorum. Sabah vakti, akşam vakti, sabah vakti, akşam vakti dedim. Şimdi şurada saatin on iki olduğunu anladın mı?
Evet.
Şurada saat, ekvator üzerinde zaten gece gündüz süresi eşittir. Yani on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır. En tepede ise günün en ortasıdır şeklinde yapıyorum. Şurada saat on sekizdir. Aralarındaki saat farkı altı saattir değil mi?
Evet.
Hemen onu ben şuraya yazayım. altı saat var. Peki benim altı saatim üç yüz altmış dakika mıdır?
Evet.
üç yüz altmış dakika. Peki üç yüz altmış dakikada kaç boylam geçtiğini bulmak için ben bunu kaça böleceğim? dörde böleceğim.
Dörde.
Böldüğüm zaman ben burada doksanı buldum. Yani M ile N arasında kaç boylam farkı var?
Doksan.
doksan. Peki ekvatorda meridyen arası kaç kilometreydi?
Yüz on bir.
yüz on bir. Yani doksanla çarpı yüz on bir derse ben buradan dokuz bin dokuz yüz doksanı bulurum. Yani aralarındaki kuş uzaklığı da bu şekilde hesaplayabilirim. Bu farklı bir soru tarzıydı. Bunu da biliyorsak sorun yok bence. Gelelim yorumlama sorularına. Yorumlama sorularında bir şeye dikkat etmemiz lazım bizim de. Yukarıda güneşin aynı anda ufuk düzlemindeki konumları verilen noktalarla ilgili aşağıdakilerin hangisi kesinlik olarak söylenebilir? Yani söylenebilir bulmamızı istiyor bizden. Biz şunları biliyoruz. Şunları sildim bak. Şuraya diyorum ki sabah vakti, şuraya akşam vakti, sabah vakti, akşam vakti diyor. Şu en tepe konum olduğu için ben buraya saat on iki yazabilir miyim?
Evet.
Gönül rahatlığıyla yaz. Çünkü en tepede. E şurası akşama yakın bir saat değil mi? En tepeye geçmişsin. Şu tarafta bir yerdesin. Ben buraya on beş yazabilirim. on altı da yazabilirim. Gelelim ce- cevaplara. Birinci nokta başlangıç meridyenin batısındadır. Ama bana burada meridyenler hakkında bilgi veriyor mu? Bak soruya. Herhangi bir meridyen hakkında bize bilgi vermiyor. O yüzden bu olmaz. Verilen noktalar aynı enlemdedir. Aynı enlemdedir. Aynı anda diyor. Enlem hakkında bize bilgi veriyor mu?
Hayır.
Yok, bilgi yok. Aynı enlemdedir diye bir şey de söylemiyor. Gitti. İkinci nokta sıcaklık daha fazladır. Başkan bana sıcaklık değeri hakkında yorum veremem. Kesin bir bilgi midir sıcaklık?
Hayır.
Hayır. Ama desem ki hani burası on dört on beş sıcaktır gün içerisinde. Evet ama ben ufuk düzlemindeki konuma bakaraktan kesin sıcaktır diyemem. Çünkü daha kesin bir şey soracak bana. Bu da olmaz. Ama şuna bak bir. Birinci noktanın yerel saati daha geridir. Doğru mu? Burası on iki idi. Şurası on beşti hatırlarsan daha geri olduğunu bulduk. Edirne'yi okumaya gerek yok çünkü ikinci noktada henüz öğlen olmamıştır diyor. Vicdansız ikinci noktada öğlen olmuş bitmiş bile. Değil mi?
Gelelim şöyle bir soruya. Yine yorumlama soruları bunlar. Yani kesin Türkiye'yi bilmemiz lazım. K P S S'de de böyle yapıyorlar. Veriyorlar, geliyor böyle sorular. Buna göre yaz mevsiminde Türkiye'nin ulusal saati on iki iken otuz üç doğu boylamındaki Ankara'da güneşin gökyüzündeki konumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi ben şunu biliyor muyum? Bizim ulusal saatimiz yaz mevsiminde kırk beş doğuyu kullanırız.
Hı hı.
E peki kırk beş doğuyu kullanırsak otuz üç doğu ile aralarında ne kadar bir boylam farkı var?
On iki.
Takribi on iki. Sonra zaman farkını çevirmek için biz bunu dörtte çarpmaz mıyız? Çarparız.
Hı hı.
Yani kırk sekiz dakikalık bir zaman farkı var. Peki ulusal saatte tam tepe noktasındayken on iki iken Ankara daha batıda, değil mi?
Hı hı.
Ona bakaraktan Ankara şurada bir yerde olması lazım değil mi kırk sekiz dakika öncesi?
Evet.
kırk sekiz dakika öncesini gösteren bu seçeneğim var. Başka var mı?
Yok.
Maalesef yok. Olsa dükkan sizin. Şöyle bir soruya baktığımız zaman yirmi bir Mart tarihinde otuz doğu boylamındaki İzmit'te güneş yanındaki konumdayken, değil mi? Yani konuma bakıyorum. Şurada karaladım hemencecik. Şurada saatin on iki olduğunu hemen söyleyiverdim. Diyor ki kırk dört doğu boylamındaki Iğdır'da ve Greenwich'te konum nasıldır? Ben biliyorum ki İzmit, İzmit Türkiye'nin batısında bir yerde, değil mi? Şurada bir yerde. Iğdır şurada, Greenwich daha uzakta, İngiltere'de. otuz doğu boylamına baktığım zaman aralarındaki zaman farkına bakıyorum. Hani kırk dörtten otuzu çıkarttım. Kaç kaldı?
On dört.
on dört. Çarptım dörtte, çarptım dörtte kırk sekiz dakikalık bir zaman farkı var. Yani İzmir'i kırk, he?
kırk sekiz değil hocam.
Pardon, elli altı derecelik bir zaman farkı var.
Evet.
Onu değiştirelim, özür dilerim. Hemen ben ne yaptım? kırk dörtten otuzu çıkarttım. on dört kaldı. Şurada çıkarma işlemi arkadaşlar. on dördü çarptım zaman farkına çevirmek için elli altı dakikalık bir zaman farkı olduğunu anladım. Yani bizim Iğdır elli altı dakika daha ileride. Yani şuralarda bir yerde olması lazım. İzmir'e göre şurada bir yerde olması lazım, değil mi? E sonra Greenwich nerede? Greenwich sıfır. Yani otuz çarpı dört dersem kaç olur?
yüz yirmi.
yüz yirmi dakika. Yani iki saat daha gerimizde olması lazım. Şu İzmit'te buradaysa onda burada bir yerdedir. Değil mi? Bu şekilde uyan yer neresi? Denizli'ye dikkat et, uymuş. Böyle bir soru var. yirmi üç Eylül. Bu önemli bir gün. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül gece gündüz eşitliği vardır dünyanın her yerinde. yirmi üç Eylül günü güneşi aynı anda gökyüzündeki konumları verilen merkezin hangisi, pardon, hangileri arasındaki yerel saat farkı daha fazladır? Yerel saat farkı daha fazla. Saat verelim mi? Kolaylık olsun. Ben bunları hani bildiğim için çok hızlı yapabilirim ama sen de kavra diye böyle yapıyoruz. Şuna sabah vakti, akşam vakti yazmış. Zaten değil mi bunları? Tamam. Şurada saatin on iki olduğunu söyleyebilirim. Şurada saat on birdir. Şuraya geliyorum. Saat kaç olsun? on altı olsun. Şuna saat yedi olsun.
Şuna baktım, saatim işte dokuz olsun.
dokuz.
Seni mi kırarım? Şurası da on üç olsun. E şimdi baktığım zaman şu ikisi arasındaki zaman farkını görebiliyor musun? Çok yoğun, büyük bir zaman farkı var.
Evet.
Başka uyan var mı? Yok. Şıklarda da varsa o zaman ben bunu işaretler miyim? İşaretlerim. Yani cevabım Ceyhan olması lazım.
C.
Şöyle yorum sorusu var. yirmi bir Mart tarihinde aynı anda yirmi bir Mart tarihinde aynı anda P, R, S kentlerinde güneşin gökyüzündeki konumları gösterilmiştir. Buna göre bu kentlerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez'i soruyor bana. Hadi yorumlayalım. Sabah vakti, akşam vakti yaptık ya. Şurada otuz derecelik açı var ya. iki saat iki saat ayırmıştık hatırlarsan demiştik onu. Yani altta doğarsa şurası saat iki saat sonrası kaç olacak?
sekiz.
sekiz. Şuna baktım en tepede ise on iki. Bak yetmiş beş derecelik açıyı vermiş. Şuraya kalan açı on beş derece oluyor. Yani bir saat oluyor. Şurada saat on üçtür diyebilirim. Şimdi gelelim yorumlamaya. En batıda P merkezi var. Gördüm saat geri. Arkadaş saat geri. O yüzden bu kesinlikle doğrudur. P ile R arası dört saatlik zaman farkı vardır. P ve R arası yani sekiz ile on iki. dört saat oluyor. S'de yerel saat on üç. Evet on üç değil mi? on beş dakika açının. R'de ise on iki. Bu da kesinlikle çıkıyor. P ve S başlangıç meridyenin farklı taraflarında yer alır. Peki burada meridyenlerden hiç bahsetti mi? Hiç meridyenden bahsediyor mu? Hayır. Edirne kesinlikle çıkan bir şık. Yine yorum sorusu. Bu tip yorum sorularına dikkat etmek lazım. Buna göre verilen merkezlerle ilgili olarak aşağıdakinin hangisi yanlıştır? Bakalım abi. Bak şunları sildim, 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 sildim. Yukarıdaki bilgiyi okuyorum. elli kuzey paralel üzerinde bulunan üç merkezin aynı anda diyor. Bunların demek ki enlemleri aynı mı başkanım? Evet aynı.
Aynen.
Şuradaki X merkezinde saatin on iki olduğunu hemen söyleyebiliyorum. Şuradaki e, G merkezinde saat on sekizdir diyebilirim çünkü batmaya yakın olmuş. Z merkezinde bir açı yapmış. Burada iki açı tam orta açı olduğu için ben buraya derim ki dokuzdur diyebilirim.
dokuz.
Yerel saati ileri olan Y'dir. Doğru mu? Evet.
Evet.
Evet kesinlikle doğru. Yerel saati ileri. Yerel saat farkı en fazla Y ve Z arasında mı? Y'ye bakıyorum, Z'ye bakıyorum. Gördün mü? Fark fazla.
Evet.
Yani dokuz nere, on sekiz nere çıkıyor.
Hı hı.
Z merkezine güneş ilk önce batacaktır. Değil mi? Z merkezine bakıyorum, güneş ilk önce mi batacak?
Hı hı.
Hayır. İlk önce batacak, en son batacak bu.
Ha, çünkü şeyde olduğu için. Doğru.
Daha batıda olduğu için.
Aynen.
En kısa gölge X merkezinde oluşmuş. Evet, X'te olmuş tam on ikide.
Hı hı.
Y mer- şey, X merkezinin üzerinde bulunduğu boylam Z merkezine daha yakındır. X merkezi Z merkezine yakın. Zaman farkına baksana üç saat var.
Hı hı.
Böyle bir soru çıkar.
Bak yorum soruları yine. yirmi üç Eylül tarihinde Ankara'ya bakıyorum. Güneş saat on ikide. on ikide oldu, şöyle yazalım. Saat on iki burada. E, sonra Kars daha doğuda bir ilimiz değil mi?
Hı hı.
Şunu unutmayalım bak. Türkiye'nin en doğusuyla en batısı arasında yetmiş altı dakikalık bir zaman farkı vardır. Yani en fazla bir saat on altı dakika oynayabilir.
Hı hı.
Yani tutup da şöyle bir uç bir değer olmaz. Ya da şöyle uçuk bir değer olamaz. Yani bir de doğudaki bir yeri soruyorsan geride bir saat olamaz. Aynı yer olamaz. O zaman cevap Edirne.
Edirne.
Yani Kars daha doğudadır ama ta doğuda deyip de zerre saat ta şuraları falan almamak lazım. Cevap bu. En fazla bir saat on altı dakika oynarsın. Yine bak yorum sorusu burada. Aynı enlemde bulunan farklı iki merkezin güneş aynı andaki konumları gösteriliyor. Şimdi sen dikkat et. Şurada saati on bir diyebilirim. Şuradaki saate de dokuz dedim. Sıkıntı var mı?
Yok.
K merkezinde yerel saat daha geridir. Hayır. Daha ileri değil miydi?
Evet.
İleri. Bu yanlış. K merkezi güneş daha erken batar. K merkezinde güneş erken batar.
Daha erken batar. Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Doğru. L merkezinde güneş daha geç doğmuştur. Bu da doğru.
Hı hı.
K ve L merkezleri gündüz süresi aynıdır. Gündüz süresi aynıdır diyorsa hemen neye bakacağım? Aynı enlem üzerinde mi? Evet.
Evet.
Aynı enlem üzerinde gündüz süresi aynıdır.
Aynen.
Buna dikkat etmek lazım. Üstteki bilgileri sorabiliyor bazen. K ve L merkezleri aynı meridyen üzerinde bulunuyor. Ama aynı meridyen üzerinde bulunuyorsa yerel saatleri aynı olmaz mı?
Evet.
Olur. Ufuk düzlemindeki yüksekliği de aynı olmaz mı? Olur. O zaman cevap ne olacak?
Edirne.
Edirne olacak. Çıkan soru işte bak buydu. Çıkan soru bu. Hemen yorumlayalım birlikte. Şimdi yukarıdaki şekilde otuz dokuz kuzey paraleli üzerinde yer alan K, L, M, N merkezleri aynı günde ve aynı anda güneşin gökyüzündeki konumu gösterilmiş. Buna göre deyip devam edeceğiz. Şimdi şuna baktım, şurayı karaladım. Dedim ki ben buna şu merkezde saat kaç?
Yedi.
N'de? yedi diyelim. yedi. Şunda dokuz olsun. Şuna baktım on üç dedim L'ye. Şunda ise on sekiz olsun, tamam mı?
Tamam.
Şimdi baktığın zaman yani saatlere göre doğuda saat ileri, batıda geri muhabbetimiz var. Gerilerine göre en batıda yer alan merkez, en batıda yer alan merkez yerel saat geri değil midir?
Evet.
O zaman bu N merkezi değil mi?
Hı hı.
Sonra diğerlerine göre K merkezinin başlangıç meridyeni konumu. Ben bunu bilebilir miyim?
Bilemeyiz.
Çünkü meridyen hakkında bir bilgi var mı? Bende yok. O zaman ben bunu bilemem. Bilinmez bu. Bilinmez. Diğerlerine göre güneşin en erken doğduğu merkez, en erken doğduğu merkez saatin en ileri olan değil midir? En doğuda olan değil midir?
Evet.
Bu da K'dır. Yani bakın N, K üçlemesini gördüm. Bir de bilinemezi buluyorum. Cevabı hemen söylüyorum. Bursa olarak söylemiş oluyorum. Aklına takılan bir yer var mı?
Yok hocam.